Selam dostlar, bugün sizlere Instagram'da kaliteli story atmasını göstereceğim. Normalde iPhone'larda çok kaliteli gidiyor. Yani normal fotoğrafın kalitesinde gidiyor. Android'de nedense kalitesi tam olarak gitmiyor. Yani çok kötü görünüyor, böyle sanki çamur gibi oluyor. Mozaik tablo gibi. Her neyse. Şimdi onu için bir tane Instagram hesabı açtım sizlere göstermek için. Şu an gördüğünüz gibi boş. Şöyle yapayım. Şimdi arkadaşlar bunun için ilk olarak Play Store'a girmelisiniz. U C Turbo yazacaksınız. U C Turbo. Her neyse. Daha sonra indi-, indir diyeceksiniz. İşte inecek. İnternet hızınıza bağlı iner. Kaç megabayt? Şuna da bakalım. Nereden bakılıyor ki? Her neyse, çok da önemli değil. Neyse. Çıktık. U C Turbo'yu açıyoruz. Gördüğünüz gibi ben Instagram'a giriş yapmıştım. Siz de şifrenizle giriş yapabilirsiniz. Story deneme diye işte yazıyor vesaire. Sonra arkadaşlar normal story atacaksınız. Deneme yapalım sizle beraber. Gördüğünüz gibi kaliteli bir fotoğraf. Daha sonra şu kuşumu atayım. Add to your story diyoruz. Burada düzenlememize izin vermiyor ne yazık ki. Sadece fotoğraf atacaksak bu yöntemi kullanabiliriz diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi yıldız var. Düzenleme vesaire varmış aslında, bir saniye onu da yapalım. Kalp koyalım. Daha sonra bir şeyler daha ekleyelim. Güzel. Bunu da gönderelim. Upload etti. Evet. Şimdi çıkalım. Normal bu Instagram'dayız. Bunda değilmişiz. Evet, bundayız. Gel, gördüğünüz gibi storylerimiz burada. Neyse. Normal olarak. Gördüğünüz gibi storyler ger- gerçekten de gayet kaliteli bir şekilde burada. Önceki attığımızdan daha da kaliteli olacağına eminim arkadaşlar. Sizler de denemenizi tavsiye ederim. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın.